Timur Sevi biliyorsunuz daha önce sanık tarafından sekiz dokuz el ateş etmek suretiyle katledilmişti. Fakat bugün gelinen son aşamasında her ne kadar biz daha önce de ifade ettiğimiz gibi soruşturma aşaması ve kovuşturma aşaması eksik olarak yürütülmüş olsa da bugün çıkan kararda sanık hakkında müebbet ağır hapis cezası verildi. Dolayısıyla biz bu kararlara karşı elbette ki itiraz hakkımızı kullanacağız. Sanığın cezalandırılması gereken madde esasında tasarlanarak adam öldürme maddeleriydi. Fakat mahkeme bu yönde bir karar kurmadı. Biz bu karara karşı esasında sanığın ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası alması noktasında ve tanıkların ifadelerinde çok açık net olarak belirtilen diğer şüpheliler hakkında biz itiraz hakkımızı kullanacağız ve dosyayı istinaf mahkemelerine taşıyacağız. Bu süreçte ailenin yanında olan maktulün tüm ailesiyle beraber duruşmaları takip eden ve aileye destek olan tüm Yüksekova halkı için de ben ayrıca teşekkür dileklerimi sunuyorum.